E tabii yaptıklarımızdan da bahsetmek gerekir. Göreve geldiğimiz e, günden bu yana e, Kırıkkale'mizde altyapıdan üst yapıya, e, yeşil alandan park bahçelere kadar birçok noktada ilkleri yapmaya devam ettik. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar e, Kırıkkale'de on yedi tane park yaptık. Parklarımızı baştan sona yeniledik. E, vatandaşlarımızın ve çocuklarımızın kullanımına sunduk. Bununla beraber kentimizde ciddi anlamda yokluğu hissedilen bir gasilhane ihtiyacı vardı. Özellikle e, ailelerimizin cenazeleri olduğunda bu hizmete ulaşmakta bir hayli zorlanıyorlardı. Biz de e, inşaatı bitirdik. Çevre düzenlemesini yapıyoruz. E, yeni yılla beraber gasilhanemizi vatandaşlarımızın hizmete sunmuş olacağız. O da ciddi bir yatırım, güzel bir yatırım. Kırıkkale'de önemli bir eksiği giderecek. Yine biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bilhassa e, kreş yapma gibi bir e, önceliği var. Biz de bu anlamda e, Kırıkkale'mize bir bağışımızın vasıtasıyla son derece modern, halkımızın ihtiyaçlarını karşılayacak e, bir e, kreşi kazandırdık. Yine kreşimiz bitti. E, ikinci yarı yılla beraber inşallah vatandaşlarımızın kullanımına kreşimizi sunmuş olacağız. Yine bununla beraber e, bir sosyal tesis yaptık. Sosyal tesiste özellikle e, düşük gelirli, dar gelirli vatandaşlarımızın rahatlıkla hizmete, kaliteli hizmete ulaşabileceği bir sosyal tesis yaptık. Sosyal tesisimiz bitti. Onu da yakında inşallah diğer projelerimizle beraber açılışını gerçekleştirmiş olacağız.